Selamünaleyküm kıymetli dostlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Ben Enes Durmaz Gider, Eğitim T V YouTube kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kıymetli dostlar, bu videoda sizlere gusül abdesti nasıl alınır onu anlatacağız inşallah. Öncelikle iki saniyenizi ayırıp şu köşeden kanalımıza abone olursanız sizlerin destekleriyle yepyeni arkadaşlarımıza bu gusül abdestini anlatma fırsatımız olacak. Rabbim Celle Celaluhu ibadetlerimizi, abdestlerimizi, zikirlerimizi kabul eylesin inşallah. Şimdi ben gusül abdestini nasıl alınır sizlere göstereyim. Şimdi gusül abdesti alınacağın yerin ilk önce mahiyeti önemli arkadaşlar. Yani şöyle elimizi açtığımız zaman şöyle sağ, sol şu şekilde eğer elimizi açacağımız yer darsa, duşakabin tarzı ufak bir yerse burada kişi çok rahatlıkla gusül abdesti alabilir. E, hatta soğuk bir havada e, üzerine mesela peştemal gibi ya da bir havlu gibi bir şey alamıyorsa e, şu kadar bir alanda rahatlıkla gusül yapabilir. Tabii ki şu elleri açtığı mesafe dışına çıkmadığı müddetçe. Onun haricinde eğer banyonuz büyükse büyük banyoda peştemal giymeniz gerekiyor gusül abdestinin geçerli olması için. Şimdi geçelim gusül abdestinden önce alınan normal bir abdest. Banyoya girmeden önce Eûzü Besmele çekiyoruz. Ondan sonra banyoya sol ayağımızla giriyoruz. Girdikten sonra banyoda kendi ilk önce bedenimizdeki pis bir yer varsa, eğer bir birliktelik olmuşsa pis olan yerlerimizi güzelce yıkıyoruz. Ve tertemiz olduktan sonra ilk önce e, genelde şöyle de yapılabiliyor. Yani kişiler ilk önce bir banyo yapıyorlar. Banyonun çıkışında gusül abdesti alınıyor. Siz de eğer bu tarzda bir gusül abdesti alıyorsanız bu şekilde anlatayım sizlere. Yani banyonuzu yaptınız, güzelce her tarafınızı yıkadınız, tertemiz oldunuz ve ondan sonra gusül abdesti alacaksınız. Gusül abdestinden önce namaz abdesti almak sünnet. Namaz abdesti alabilirsiniz ve ondan sonra da niyet ettim Allah rızası için gusül abdesti almaya diyorsunuz ve üç kere ağzımıza dolu dolu su veriyoruz. Şöyle gargara yapacak şekilde üç kere bu şekilde ağzımıza su verdikten sonra üç kere de burnumuza su veriyoruz. Şöyle genzimiz böyle hafiften sızlayacak. Şu burnumuz, genzimiz çekeceğiz, sümküreceğiz. Üç kere de bu şekilde yaptıktan sonra bütün bedenimizi baştan aşağıya başlayarak sağ taraf, sonra sol taraf derken bütün uzuvlarımızın hepsini, şu göbek deliğimiz, bacak aramız vesaire her tarafımızı, tırnak aralarımızı, ayak tırnaklarımızı, her tarafımızı güzelce kuru yer kalmayacak şekilde yıkamamız gerekiyor. Bütün bedenimizi, arkamız, önümüz, her tarafımızı şöyle her tarafımızı güzelce tamamen gerekirse böyle elle ovalayarak ıslatacağız kıymetli dostlar. Şimdi gelelim diğer bir hususa, gusül abdesti alınırken dikkat edilmesi gereken.
Tırnağımızda oje varsa temizleyeceğiz bunu, özellikle bayanlar. Erkeklerde de mesela herhangi bir yerde çalışıyorsunuz, sanayi gibi böyle boya, yağ vesaire bir şey varsa, teninizde abdestin e, geçerli olmasına engel olacak bir durum varsa ilk önce o kaba pislikleri temizlememiz gerekiyor gusül abdestinden önce. Bu şekilde gusül abdestini almış oluruz. Çünkü gusül abdesti bütün ibadetlerin başlangıcı. Bu yüzden bütün vücudumuzu temizledikten sonra aynı az önce anlattığım gibi özellikle Ramazan aylarında gusül abdesti alırken biraz daha dikkatli olmalıyız. Çünkü Ramazan ayında oruçlu olduğumuz için ağzımızı su alırken böyle gargara fazla yaparsak boğazımızdan aşağı su kaçar. Bu da orucumuzu bozabilir. Bu yüzden çok fazla ağzımızı doldurmadan, abdestimizin bozulma, orucumuzun bozulma tehlikesi olmadan bu şekilde gargara yapabiliriz ve burnumuza da suyu çok fazla çekmeyeceğiz Ramazan ayında. Yine burundan aşağıya, genzden içeri su kaçabilir. Bu da orucunuzu sıkıntıya sokabilir. Ramazan ayı dışında sıkıntı yok. Ramazan ayında da eğer gusül edecek bir durum olursa, yani boy abdesti almanız gerektiren bir rüya gördünüz ve kalktığınızda gusül abdesti almanız gerekiyorsa rahatlıkla gusül abdesti alabilirsiniz. Çünkü rüyada olan bir birliktelik gusül abdestini bozar ama orucu bozmaz. Biz hemen ne yapacağız? Gusül abdestimizi alacağız ve orucumuza kaldığımız yerden de devam edeceğiz inşallah. Kıymetli dostlar, gusül abdestini size kısaca özetledik. Üç kere ağzımıza su veriyoruz, üç kere burnumuza su veriyoruz. Tabii ki en az bir kere vermemiz farz. Üç kere biz veriyoruz, üç ağzımıza, üç burnumuza ve bütün bedenimizi yıkadıktan sonra e, gusül abdestimizi alıyoruz ve sağ ayağımızla da banyodan çıkıyoruz. Kanalımızda bugüne kadar sizler için hazırlamış olduğumuz onlarca eğitim videosu var. Mesela beş vakit namazı müezzinlik nasıl yapılır? İşte Elem Tara, Fil suresinden aşağısı, İhlas, Felak, Nas, bunların hepsini sırasıyla okuduk. Bunlara da göz atıp bakabilirsiniz. Aynı zamanda Subhaneke'den Kunut iki dualarına kadar, bütün kunut dualarına kadar hepsini de sizler için seslendirdik, okuduk. Onlara da bakıp göz atmanızı sizlere tavsiye ediyoruz. Yepyeni bir videoda tekrardan karşınızda olabilmek ümidiyle Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.